Bu çocuklar normalde çöpçü falan değiller yani. Bak yaz tatilinde böyle çalışıyorlar gençler. Bak. Ya bu çocuk <laughs> belki avukat olacak, doktor olacak. Hayatı öğreniyor yani. Çöpçü falan değil yani. İhtiyacından da değil. Heh, iş öğreniyor, çöp topluyor bak. Bak görüyor musun? Ablalar çalışıyorlar. Kanadalı ormandaki otları, şeyleri, çöpleri topluyor. Tuvalet önündeki çöpleri topluyor. Bak arabaya taşıyor onu. Bak. Gör işte. Kaç tane köpeği var bu kızcağızın ya? Excuse me.
Yeah.
All of is yours?
No. <laughs> I'm a dog walker.
Oh my God. How many?
What?
How many?
I think these are 8.
Eight.
Yeah. <laughs> Thank you.
Okay.